Herkese selamlar dostlarım. Binance Futures serisinin 7. videosuna hoş geldiniz. Bugün Binance vadeli işlemlerde cross ve isolated kavramını anlatacağım. Özellikle yeni başlayanlara ben isolated mekanizmasını kullanmalarını tavsiye ederim. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dostlarım, ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto paralar ve finans ile ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar Binance vadeli işlemlerde cross ve isolated. Biliyorsunuz bununla ilgili bir seri oluşturduk. Sıfırdan eğitim serisi bunun adı. Özellikle hiç bilmeyenlerin bile öğreneceği şekilde adım adım her birinde tek tek anlattığımız bir seri. Eğer merak ediyorsanız bu seriyi izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar futures riskli bir mekanizmadır. Risklerden kendinizi koruyun. Bunun için de iyice öğrenmeniz gerekmektedir. Şimdi ilk olarak baktığımızda mesela şu an karşımda Binance vadeli işlemleri göremiyorum. Bunun sebebi Türkçe dilini desteklemiyor arkadaşlar Binance vadeli işlemler. Bunun için sol üstteki kafa sembolüne tıkladım ve buradan ayarlara tıklıyorum. Ardından dil yazan kısma Türkçe'ye tıkladım ve arkadaşlar burada İngilizceyi seçiyorum. Tekrar ana sayfamıza dönelim. Bakın şu an aşağıda Futures sekmesi açıldı. Futures'a tıklıyorum ve arkadaşlar karşıma böyle bir ekran çıkıyor. Eğer Futures'ı ilk defa aktifleştiriyorsanız bizim %10 kodumuzu kullanabilirsiniz. Veya Binance üyeliğiniz yoksa da bizim video açıklamasındaki linkimizden üye olabilirsiniz. Şu an arkadaşlar bizim referansımızla hesaplarını aktifleştirenlere 15 dolarlık bir kampanyamız var. Bununla ilgili detayları da Telegram kanalımızdan bulabilirsiniz. Arkadaşlar Bitcoin 20.700'lü seviyelerde, birkaç gün önce 16.000'lerde olduğunu düşünürsek kısa dönem için güzel bir yükseliş yaşattı bize. Bu arada bir önceki Futures videomda çektiğim bir pozisyon var arkadaşlar. Bunu açık unutmuşum ve şu an %12 kardaymış. 10,4. Tabii küçük bir para olduğu için açık unuttum. Normalde açık unutmamam gerekiyordu. Ama hazır karda da geçmişim. Bu pozisyonumu kapatayım artık %100 üzerinden. Şimdi bakın sol üst tarafta isolated ve cross işlemleri var. Isolated izole demek, cross ise çapraz demek. Türkçe karşılıkları bu şekilde. Ve burada Binance aslında bunların ne demek olduğunu anlatıyor. Ama bir örnek üzerinden daha güzel anlatabiliriz tabii ki. Burada bir pozisyon açacağım ve pozisyon açtığım zaman daha iyi anlaşılacak. Şimdi bizim Binance'da arkadaşlar iki tane cüzdanımız var. Bunlardan biri spot cüzdanımız. Bakın Wallets'a geliyorum. Bakın biri spot. Aslında bir sürü cüzdanımız var.
Biri de futures. Şimdi overview dediği benim paramın tamamının gözüktüğü yer. Tabii ki bu benim şu an kendi hesabım değil. Video için kullandığım bir hesap. Ve burada 282 dolar var. Aşağı indiğim zaman arkadaşlar bakın bunun futures cüzdanında 274 dolar varmış. Spot cüzdanında ise 7 dolar varmış. Hep şu soruluyor. Hocam ben futures'ta para kaybedersem spot'taki param kaybolur mu veya borca girer miyim? Hayır arkadaşlar. Futures cüzdanı sadece futures cüzdanını eritir. Yani futures'ta yaptığınız hatalı bir işlem futures cüzdanınızı eritir. Bunu neden anlatıyorum? Çünkü isolated ve cross da bununla ilgili bir kavram aslında. Şimdi isolated arkadaşlar bir pozisyon açacağım. Bu arada şu an izlediğiniz video ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan iki arkadaşımız kişi başı arkadaşlar 200 TL kazanıyorlar. Bir önceki videonun kazananını da arkadaşlar sabit yorumda görebilirsiniz. Şimdi geliyorum marketten bir pozisyon açacağım. Şöyle yaklaşık olarak 104 dolarlık bir pozisyon açtım. Bakın available'da benim 274 dolarım vardı ve cost 103 dolar olan bir pozisyonumu buy long ile direkt açıyorum. Bakın emir vermedim, pozisyona direkt girdim çünkü marketten emir tercih ettim. Ve bakın arkadaşlar aşağı iniyorum, pozisyonum açıldı. Pozisyonumun margin boyutu, pozisyonumun Tether dolar cinsinden büyüklüğü 103 dolar ve arkadaşlar şu an 0,17 dolarlık bir zararım var. Ve Bitcoin 16.641 dolar olursa o zaman ne oluyor arkadaşlar? Ben paramın tamamını kaybediyorum. Hangi paramın tamamını? Futures'taki paramın tamamını mı? Binance'deki paramın tamamını mı? Buralar önemli. Sadece Futures'ta bu pozisyon için açtığım paranın tamamını kaybetmiş olurum. Yani benim Futures cüzdanımda kalan, geri kalan 170 dolar etkilenmiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir para daha seçelim. Buraya geldim. Ethereum açtım ve buradan da bir pozisyon daha açacağım. Yine Isolated'ı seçiyorum. Bunu çok yüksek tutmayın arkadaşlar. 3x 5x çünkü çok riskli. 5x'de seçtim ve buradan da arkadaşlar bir pozisyon açacağım şimdi. Buradan da 50 dolarlık bir pozisyon açtım. Şu an benim cüzdanımda geri kalan para, available kısmında geri kalan para 117 dolar. İniyorum aşağı, Ethereum ve Bitcoin. İki tane pozisyonum var. Ethereum pozisyondaki paranın tamamını kaybetsem bile Bitcoin pozisyondaki etkilenmez ve benim futures cüzdanımda geri kalan 117 dolar etkilenmez. Veya tam zıttı, Bitcoin'e bir şey olsa diğerlerine bir şey olmaz. Neden? Çünkü isolated. Isolated'da işlemler birbirinden ve cüzdandan izoledir. Şimdi bu pozisyonlarımı kapatacağım. Bir de arkadaşlar Cross'ta anlatacağım. Bu arada vadeli işlemlere yeni giren varsa ve çekiniyorlarsa arkadaşlar Binance'in kendi uygulaması var. TraderWagon. Mesela buradan ben paramı %56 kazandım. Hiçbir şey yapmadım. 1000 dolar attım ve 1560 dolar oldu. Tabii ki kaybedebiliriz de, bu ihtimal de var. Başkalarının vadeli işlemlerdeki işlemlerini kopyalıyorum ben. Tabii öncesinde o kişinin datalarını da görebiliyorum. Ona göre de tercihimi yapıyorum. Bununla ilgili bir video hazırladık. Mobil bildirim olarak gönderiyorum. İzleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tekrar Cross'a döndüm. Bitcoin'i seçtim arkadaşlar. Tekrar geliyorum. Cross'u OK diyorum. Ve geldim. Burada arkadaşlar 74 dolarlık bir pozisyonu açtım Cross'ta.
Bakın benim cüzdanımda 197,94 dolar kaldı ve benim pozisyonum cross olduğu için artmasına veya azalmasına göre benim cüzdanımdaki para etkileniyor. Biraz bekleyelim. 88'e düştü çünkü ben pozisyonda biraz zarar ettim. Bakın 84. Sürekli oynayacak. Tabii ben kaldıraçı biraz daha büyük tutmuş olsaydım daha net gözükecekti. Şimdi aşağı iniyorum. Yani şuradaki PNL'm, bakın PNL 0.20 olduğu zaman benim futures cüzdanım da etkileniyor. Bunun ne gibi avantajı veya dezavantajı var? Eğer profesyonelseniz siz buradaki likidasyon fiyatı mesela Bitcoin 5581 dolara düşerse ben ancak lik olacakmışım. Yani benim marjinim 74 dolar ama ben zarar etmeye başladığım zaman buradaki available benim future cüzdanımın geri kalanından da para alacak. Buradaki mantık bu. Şimdi gelelim bir de bunun yanına Ethereum da ekleyelim. Ve Ethereum'dan da arkadaşlar bir pozisyon açalım. Cross seçtik. Evet 5x ve buradan da bir long açıyoruz. Şimdi hatta bunun long'unu arkadaşlar şu kaldıraçını büyütelim ki daha net gözüksün. Şöyle 15x yapıyorum. 15x'i tavsiye etmiyorum. Sadece göstermek için yapacağım bunu. Tabii ki mevcuttaki pozisyonum da ona göre dizayn olacak. Direkt 15x'e çıktı. Ve arkadaşlar daha hızlı hareket edecek şimdi. Ben burada Ethereum'dan batarsam benim Bitcoin'den karlarım da eriyebilir. Veya Bitcoin pozisyonum batarsa hem Ethereum pozisyonum etkilenecek hem de Futures'taki param etkilenecek. Şimdi bakın Futures'taki param 147,83 dolar. Az sonra oynamaları göreceksiniz. Pozisyonlar değiştikçe burası da sürekli oynayacak. Bakın 148'e çıktı mesela. Daha da arttı çünkü pozisyonun birinde kâra geçtim. Artıyor. Yani düşerse de aynı şekilde sert düşer. Peki neden insanlar cross'u kullanıyor? Adam diyor ki en azından bakın mesela iyice 148.99'a 149'a çıkacak. Adam şunu diyor. Pozisyonumun biri zarar ediyorsa diğerinin marjini de kullanacak en azından veya benim cüzdanımdaki marjini kullanacak gibi bir mantıkla cross tercih edebiliyorlar. Ama ben izleyicilerime, özellikle yeni başlayanlara isolated'ı tavsiye ediyorum. Çünkü şimdi bu pozisyonlarımı kapatalım. Close all dedim ve confirm ettim. Ve tekrar isolated'a geçtim. Kaldıraçımı 5x'e düşürüyorum arkadaşlar. Çünkü o oynaklığı göstermek için size o kadar arttırmıştım. 5x'e düşürdüm ve şuradan bir tane pozisyon açtım. 73 dolarlık. Ve benim likidasyon fiyatım eğer Ethereum 1219 dolar düşerse ben pozisyonumu tamamen kaybedeceğim, eriyeceğim. İşte Cross'ta ne oluyordu? Benim available futures'umun geri kalanında kullandığı için bu likidasyon fiyatı daha düşük oluyordu. Ama burada da baktınız %80-90 zararlara geldiniz. Şimdi %100 zarar olsa paranızın tamamını kaybedersiniz. Ama insanlar futures'a mesela Twitter'dan fotoğraf atıyor. Diyor ki futures'ta %150 zarardayım. İşte o şu şekilde oluyor. Baktınız lik olacaksınız. Şurada margin USDT diyor. Bu artıya basıyorsunuz. Ne kadar eklemek istersiniz diyor. Mesela 50 dolar da ekledim. Ve bakın 1219 dolardı benim likidasyon fiyatım. Bakın şu an likidasyon fiyatım 1012'ye düştü. Biraz daha eklersem daha fazla düşer. Mesela tamamını ekleyelim şu an. Bakın 391 dolara düştü benim likidasyon fiyatım. Yani ben %180 zararda olsam bile hala pozisyonumu koruyabileceğim. İşte profesyoneller bunu cross kullanarak yapıyorlar. Ama orta seviye bilenler veya yeni başlangıçta olanlar da isolated kullanıyor. Ama çok zorda kalırsanız da bu şekilde pozisyon ekliyorsunuz arkadaşlar. Pozisyonunuza marjin eklemesi yapabiliyorsunuz. Umarım anlaşılır olmuştur. Arkadaşlar sizler için dürüst bir şekilde, sizlere verim sağlayacak şekilde içerikler oluşturmaya çalışıyoruz. Sizler de bu videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız ve yorum bırakırsanız çok seviniriz. Bu benim Twitter hesabım arkadaşlar. Kripto ile ilgili önemli gelişmeleri buradan aktarıyorum. Bu bizim Telegram kanalımız. Özellikle sizler için bol kazancın olduğu içerikler burada arkadaşlar. Bu da arkadaşlar YouTube kanalımız. Aklınıza takılan herhangi bir şeyi bize çekinmeden sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.